Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yılbaşı çiçeği nasıl ekilir, nasıl dikilir onu göstereceğim. Gerçekten güzel bir çiçek, çok güzel açıyor arkadaşlar. Onu da kapak fotoğrafımızda göreceksiniz. Öncelikle bizim daha önceden saksımızda yılbaşı çiçeğimiz var. Buradan e, e, aldık arkadaşlar. E, o şekilde dikeceğiz. Yalnız şunu belirteyim. Yılbaşı çiçeği üç şekilde dikiliyor arkadaşlar. Birincisi tohumdan dikebilirsiniz. Tohumunu temin ederseniz veya alırsanız tohumdan dikersiniz. Veya kendiniz e, bunlar çiçek açtığında çiçekler tohum veriyor. Oradan alarak tohumdan dikiliyor. İkincisi bunu buradan sökerek, e, elimizde sökerek bir birkaç tane fidesini e, yeni saksamıza aktarma şeklinde oluyor. Üçüncüsü de arkadaşlar yapraklarını, yaprağını kopararak, yani şöyle şurada mesela iki yaprak şuradan koparırsınız. O şekilde yaprağını kopararak dikiyorsunuz. Biz e, arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bir saksıya e, hazır toprak aldım ve normal güzel bir yumuşak bir bahçe toprağıyla karıştırarak toprağımı o şekilde hazırlıyorum. Eğer gübreniz de varsa biraz gübre ilave ederseniz de daha hoş olur, daha güzel olur arkadaşlar. Ben bahçe toprağıyla hazır toprağı karıştırarak toprağımı hazırladım. Saksımız şu anda hazır durumda. Ee, bir gün önceden de buradan yapraklarından kopardım. Size şöyle göstereceğim şimdi. Şu şekilde arkadaşlar. Daha çok üç, üç boğum, yani üç yaprak olmasına dikkat edin. Öyle olursa daha güzel olur. Çünkü en alt kısmını, şu en alttaki yaprağı komple e, toprağın içine gömeceğiz. O şekilde dikeceğiz ve böylelikle e, daha güzel, e, daha çabuk e, atacak çiçeğimiz, daha çabuk canlanacak. Gördüğünüz gibi bir gün, bir gün suda bekletmek yeterli. Hatta canlı, eğer yapraklarınız sertse, canlıysa hiç bekletmeden de dikebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir gün suda bekletmek yeterli. Görüyorsunuz kök uçlarını. Uçlandı. Diğerlerinden de size göstereyim arkadaşlar. Ben üç parça aldım. Şurada şu şekilde kökleniyor. Şuralarda kökleri var. E, bu şekilde bir gün beklettik suyumuzda. E, suyumuzu da şöyle göstereyim. Çok doldurmayın arkadaşlar. E, şu iki parmak kadar yeterli. Çünkü çok fazla su doldurursanız çürüme de yapabilir. Sadece en alttaki kısmı bundan etkilensin. Bu şekilde bir gün bekletin. Beklet, buradan kopararak, dediğim gibi daha önceden şu üst kısımlarından kopararaktan aralarından e, kopardım arkadaşlar. Bu hale getirdim. Şimdi bunları yeni saksımıza dikeceğiz arkadaşlar. Bir bıçak olabilir veya herhangi bir tahta parçası olabilir. Ondan, ondan faydalanarak saksımızda şu şekilde dik gösterelim.
Çukur açıyoruz. Biraz toprağımız hafif nemli olursa bu dikim işlemi daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi birinci fidemi alıyorum. Şurada dediğim gibi şuraya kadar gelsin. Buraya kadar gömelim. İlk parçayı komple gömelim. Çünkü burada köklenme yapmazsa buradan da köklenme yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden ona dikkat edelim. Çukurumuzu açalım. Şu şekilde dikme işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk boğumu, yani ilk şeyini bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Tekrar e, yeni bir, biraz aralıklı olursa hoş olur. Yeni bir çukurumuzu açalım burada. Fidemizi alıyoruz. İlk kısmı, ilk yaprağımız yani, onu gömüyoruz. Sonra tekrar etrafını kapatıyoruz. Üçüncü fidemiz için de yine çukurumuzu açıyoruz. Fidemizi alıyoruz. Şöyle bakalım. Yeterli ölçüde çukurumuz olsun. Sonra kapatıyoruz. Etrafını güzelce destekleyelim.
Evet arkadaşlar. Dikim işlemimiz tamamlanmak üzere. Ve dikimimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ilk can suyunu vereceğiz. Bu önemli arkadaşlar. Can suyumuzu veriyoruz. Ben bunu diktikten sonra arkadaşlar, daha sonra önceki saksımız da var, çiçeğimiz de var. Bunun yapraklarından tohum alıp tohumla nasıl dikilir onu da umarım sizlere gösterme fırsatı bulacağım. Can suyumuzu da verdik arkadaşlar. Saksımız, yılbaşı çiçeğimiz hazır. Umarım tutacak. Bunu da sizlere gösterme fırsatı bulurum umarım. Güzel oldu arkadaşlar. Siz de böyle bir arkadaşınızdan, yakınınızdan dediğim gibi iki üç boğum, yani iki üç yaprak üst kısmından kopararak bu dikim işlemini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Tohumdan da dikebilirsiniz. Ama böyle daha çabuk serpilir, daha güzel olur. Ve şu anda saksımız, dikim işlemimiz tamam hazır arkadaşlar. Umarım siz de bu güzel yılbaşı çiçeğini dikerek bu güzel açmasından, bu güzel çiçeğin görselinden gerçekten hoş faydalanırsınız. Umarım faydalı bir video oldu. Yeni güzel faydalı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. YouTube'un güzel özellikleri var. Süper teşekkür, üye olma gibi. Bunları da yaparsanız memnun oluruz. Bizim kanalımızı büyütmemiz, geliştirmemiz, daha güzel videolar yapmamız için bize faydalı. Yeni güzel videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizim kanalımız olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın.